Ben Atilla Bey'i, Atilla Benli'yi takdim etmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzat katıldığı bir tanıtımla Türkiye Sigorta'nın Türkiye'ye mal olduğu ve dünyada da rekabetçi bir kimliğe oturacağı ifade edilmişti. Söylediğim gibi bu panelin farklı paydaşları resmin bütününü tamamlıyorlar. Özellikle Türkiye Sigorta'nın sigortacılık sektöründeki ölçek ekonomisindeki yeriyle spesifik olarak, hedef odaklı olarak Türkiye'nin kritik projelerine verdiği teminatlar noktasında temel bilgileri kendisinden rica ediyoruz. Buyurun, söz sizde.
Çok teşekkür ederim Okan Bey. Öncelikle Turkuvaz Medya Grubu'na <clears throat> böyle bir değerli katılımcıların hazırının önünde görüşlerimizi, bilgilerimizi paylaşma fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Yeni yerleşkeniz de çok etkileyici. Buradan hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum. Dediğiniz gibi 1 Eylül itibariyle 6 kamu sermayeli güzide sigorta şirketlerimiz birleşmesiyle 1 Eylül'de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifiyle de lansmanımızı yaparak Türkiye Sigorta olarak faaliyete geçtik. 3 şirketimiz hayat dışı tarafta, 3 şirketimiz de hayat emeklilik tarafında birleşerek hayatına lider sigorta şirketi olarak Türk sigorta sektöründe faaliyete başladı. Şöyle de bir bizim açımızdan güzel yanı var. Bizim Türkiye Sigorta olarak ilk kestiğimiz poliçe Tuna 1 kuyumuzun sigorta poliçesiydi. Bize nasip oldu. Bu bizim açımızdan çok gurur verici, onur verici bir durum.
Tebrik ediyoruz, hayırlı olsun. İnşallah daha fazla kuyular olur, daha fazla teminatlar verirsiniz.
İnşallah. Güzel müjdeli haberler arda arda geliyor. Biz kendimizi ona göre hazırlıyoruz hepsini inşallah. <clears throat> Biz 2620 çalışanla 38 bölgede tüm Türkiye çapında faaliyet gösterir halde şu anda sektörde faaliyet gösteriyoruz. Ancak enerji sektörü bizim harcımızda, hani ilk kuruluş poliçemizin de oradan olması, ilk poliçemizin de olması hasebiyle bizim için çok önemli. Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcımız da belirtti, diğer katılımcılar da önümüzdeki dönemde sürekli büyümeye devam edecek, talebin ve yatırımların artacağı ve ekonomik bağımsızlık açısından da Türkiye'nin 2023 vizyonları açısından da çok stratejik bir sektör. Biz de sigorta tarafından bizim yerli ve milli yatırımlarımızın riskinin dağıtılması, bu anlamda güvencelerinin hızlı bir şekilde verilebilmesi anlamında ödevlerimizi yapıyoruz. Bu konuda da sürekli yeni kapasitelerle, yeni teminat verebilir büyüklüklerle kendimizi geleceğe de hazırlıyoruz. Şöyle ki bundan 10-15 yıl önce ben işte 2003 yıllarıydı sigortacılığa başladığımda, o dönemde orta ölçekli bir müstakil villa için Teminat aramak için yurt dışından ihtiyari uğraşılırdı. İşte birkaç hafta, bazen ayı bulan çalışmalarla teminat bulunurdu. Şimdi biz çok önemli, çok büyük stratejik projelere, ölçekli projelere çok kısa sürede çok daha uygun maliyetlerle teminat bulabildiğimiz gibi bunların birçoğuna da kendi kapasitemizde, kendi kaynaklarımızla teminat verebilir haldeyiz. İşte buna Akkuyu nükleer termik santralini verebiliriz. Kuyu 1, Oruç Reis, YEKA projesi gibi bu kadar dev, önemli stratejik projelerde biz de Türkiye Sigorta olarak sigortacısı olmaktan büyük onur, gurur duyuyoruz. Bu şekilde de enerji sektöründeki ekosisteme sigorta tarafından sürekliliği sağlayacak, bu güvenceyi sürekli verebilecek şekilde nasıl hazırlanırız, neler yapabiliriz, hangi ürünlerle sektörün yanında olabiliriz, bu çalışmaları da bir yandan sürdürüyoruz. Ve bundan hareketle de biz kendi içimizde bir enerji sigortaları birimi kurduk. Burada enerji sigortalarında enerji sektöründen anlayan uzmanlaşmış arkadaşlarımız yer alıyor. Ve bu sayede de enerji sektörünün ekosisteminde çalışan yatırımcılarımızın, firmalarımızın sigorta tarafındaki ihtiyaçlarında proaktif hareket ederek daha önce veremediğimiz teminatları verip yeni çözümlerle yanlarında oluyoruz. Örneğin bu birimi kurduktan sonra biz teminatlarımız arasında olmadığını fark ettiğimiz, özellikle güneş enerjisi panellerinde üretici belirli bir verimlilik taahhüt ederek yatırımcıya panelleri veriyor. Ancak bu verimliliğin altında bir faaliyet geldiğinde bundan yatırımcı zarar görebiliyor dönemde. Biz bunu fark ettiğimiz anda hemen yurt dışı paydaşlarımızla da reasürans piyasasında da görüşerek buradaki sorunu hızlı bir şekilde çözümledik ve mevcut poliçelerin içerisine artık bu verimlilikten kaynaklı kaybın da dahil ederek bu anlamda yatırımcıların zarar görmesini engelleyecek klozu da ekledik. Bu sayede artık herhangi bir risk oluştuğunda yatırımcılarımız bu anlamda biraz daha rahat edecekler. Bunlar uzmanlaşmış kadrolarla proaktif ve çözüm odaklı kadroların böyle uzmanlaşmış bir birimde çalışması sayesinde oluyor. Bunun yanında yine bizler işte Sayın Bakanımız da söyledi, %60'a yakın işte yerli milli bir kaynakla artık enerjimiz sağlanıyor. Burada yenilenebilir enerjilerin payı %50'nin üzerine çıktı. Bu anlamda sigorta sektöründe çok niş ürünler var. Biz bu ürünleri kendi içimizde hızlı bir şekilde geliştiriyoruz ve isteyen sektör paydaşlarına sunuyoruz. Burada uzmanlık şöyle önemli. GES, HES, JES, bütün bu santrallerimizde hepsinin risklerin analizinin farklı bir gözle yapılması, bunu anlayan bir gözle bu poliçelerin düzenlenmesi çok önemli. İşte bir güneş panelleri ve güneş enerjisi santralinde dolu riski öne çıkarken, işte rüzgar enerjisi RES'lerde yıldırım öne çıkar veya işte HES'lerde de sel, seylap gibi. Yani burada uzmanlaşmış sigorta sektöründe birimlerin oluşması ve bu yatırımların sürdürülebilirliği ve sürekliliği açısından bu teminatların verilmesi anlamında çok önemli. Biz Türkiye Sigorta olarak bu anlamda her zaman yerli milli bağımsızlık anlamında üzerimize düşen görevi de sorumluluğu da yapmaya hazırız. Bundan sonrası için de yapmaya devam edeceğiz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Şimdi